Sevgili izleyiciler, bugün P W C Türkiye ortaklarından Cenk Ulu ile beraber dolaylı vergiler üzerine konuşacağız. Cenk, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, dolaylı vergiler nedir? Bununla başlayalım.
Evet, e, dolaylı vergiler popüler konularımızdan bir tanesi esasında. Vergileri ikiye ayırırsak, dolaylı vergiler ve doğrudan gelir üzerinden alınan vergiler dersek, dolaylı vergiler daha çok işlem üzerinden alınan vergiler. Bizim güncel hayatımızda da daha çok katma değer vergisi, özel tüketim vergisi, gümrük vergisi, kaynak kullanımı destekleme fonu, damga vergisi gibi e, günlük hayatımızda çok yaşadığımız vergileri biz dolaylı vergi diyoruz vergi terminolojisinde.
Cenk, peki dolaylı vergilerin ekonomi üzerine etkilerini nasıl açıklarsın?
Dolaylı vergiler esasında e, sokaktaki insanın en çok yaşadığı vergiler. Bunlar günlük tüketimimizde ödediğimiz katma değer vergisi, benzin alırken ödediğimiz, sigara alırken ödediğimiz, içki alırken ödediğimiz özel tüketim vergisi ve yine tüketimlerimiz üzerinden ödediğimiz araba alırken veya e, buzdolabı, çamaşır makinesi alırken ödediğimiz ve bizim gerçekten hayatımıza etki eden vergiler, dolaylı vergiler. E, dolaylı vergiler şirketler değil, daha çok şahısların e, bir vergi yükü olduğu için esasında güncel hayatımızda önemli bir e, yeri var. Ve tüketim alışkanlıklarımız üzerinde de ciddi etkileri olabiliyor. Bunun en basit örneği araç tüketiminde görebiliyoruz. Ülkemizde e, bin altı yüz C C'nin altındaki küçük araçlarda vergileme daha düşük. Her ne kadar e, orada da yüzde üçlük bir artışla yüzde kırka çıkmasına rağmen hala bin altı yüz C C'nin altında bizim küçük motorlu olarak nitelendirdiğimiz araçlarda vergi yükü diğer araçlara göre çok düşük. Orada da tüketime baktığımızda Avrupa'dan farklı olarak Türkiye'de satılan arabaların neredeyse yüzde doksan hatta daha yukarısı küçük arabalardan oluşuyor. O nedenle bizim tüketim alışkanlıklarımızda e, özel tüketim vergisinin günlük tüketimimizde çok önemli bir e, payı var. Devletler dönem dönem e, ekonomiyi soğutmak, vergi gelirlerini arttırmak veya belirli ürün gruplarında tüketimi azaltmak için içki, sigara gibi dolaylı vergileri kullanıyor. Son dönemlerde de bizde de bu ürünler, bu tür ürünlerde ciddi bir üretim art-, e, ciddi bir vergi artışı görmekteyiz. Bunun da tüketime ciddi etkisi olmakta.
Hı hı. Peki diğer yandan dolaylı vergileri Avrupa Birliği'nin uygulamaları açısından nasıl değerlendirebilirsin?
Esasında bizim vergi uygulamamızda Avrupa Birliği'nin tersi bir uygulaması, e, tahsilat söz konusu.
Hı hı.
Bizim e, dolaylı vergi sistemimiz sistem olarak Avrupa Birliği'ne yakın bir sistem. Özel tüketim vergisi dediğimiz, onlar da eksaz olarak nitelendirdikleri sistem bizde de var. Onların kat, e, V A T dediği, bizim katma değer vergisi dediğimiz sistem bizde de var. Ama bizim özellikle özel tüketim vergisi listelerimiz çok geniş. Örnek araçları biz ciddi oranda vergiliyoruz. Örnek biz özel tüketim vergisinde dört sayı liste dediğimiz listede e, kremli şampuandan e, parfüme, oradan e, beyaz eşyalara kadar ciddi bir vergileme sistemimiz var. Avrupa'da genelde özel tüketim vergisinde daha çok çevreye zararlı olduğu iddia edilen veya insan sağlığına zararlı olduğu iddia edilen ürünler veya tüketim azaltılması iddia edilen ürünler vergilenir. Bizde birazcık daha geniş bir e, çerçeve söz konusu. Avrupa'nın vergi sisteminde gelir üzerinden alınan vergiler çok yüksektir.
Hı hı.
Türkiye'de dolaylı vergilerin toplam vergi oranı yıllar itibariyle yüzde altmış dört altmış yedi arasında gider gelir. Avrupa'da da tam tersidir. otuzlar civarındadır. Avrupa ülkelerinde gelir üzerinden alınan vergiler yüksektir. Bizde de toplam tahsilat içerisinde bizde de e, dolaylı vergiler yüksektir. Bunun ana sebebi de Avrupa'da çok ciddi bir kayıt içi ekonomi varken bizde kayıt dışı ekonominin hala önemli olması, vergi tahsilatının gelir üzerinden yapılmasında ciddi zorluk olması, bu nedenle işlemler üzerinden alınan vergilerde içki satışı, sigara satışı, akaryakıt tüketimi veya diğer tüketim üzerinden vergi almanın araç satışı üzerinden tahsilat açısından daha kolay olmasında ciddi etkisi vardır.
Hı hı.
Ancak Avrupa Birliği'nden tahsilat oranları açısından baktığımızda e, hiç yaklaşmış durumda değiliz.
Hı hı. Peki dolaylı vergiler tüketim alışkanlıklarımızı nasıl etkiliyor? Nasıl bir yorum yaparsın?
Tüketim alışkanlıklarımızı şöyle etkiliyor. Örnek güncel hayatımızda e, tüketim ürünlerimize örnek vereceğim. E, içki, sigara veya araçlarda zam geldikçe baktığınızda tüketimler düşmekte. O nedenle ekonomik e, analiz yaparken bunları göz önünde bulunduruyordur mutlaka hükümetler. Ve ekonomide belirli miktarda bir soğuma gerekiyorsa bu vergilerin arttırılması önemli. Son dönemlerde özellikle e, en önemli e, dolaylı vergi olan katma değer vergisinde farklı bir sisteme gidildi. E, vatandaşlarımızın günlük tüketimde daha çok kullandıkları sağlık harcamaları, yiyecek harcamaları veya tekstil harcamaları üzerindeki vergiler düşürüldü. Eskiden genel oranı tabi olan bu ürünler şimdi indirimli oran. Yani bu tür harcamalarımızdan biz işte yiyecek, giyecek veya eğitim, sağlık harcamalarımız yüzde sekiz oranında K D V'ye tabi. Onun ötesindeki diğer harcamalarımız, örnek bir araba aldık. Ee, bunlar yüzde on sekiz K D V'ye tabi. O nedenle hükümetler, devletler de belirli oranda herkesin tüketebileceği ve tüketimine insanın rahat erişmesi gereken yiyecek, giyecek gibi, sağlık gibi harcamalar, eğitim gibi harcamalarda vergileri düşürüyor. Türkiye'de de bunlar düştüğü için bunlara ulaşım daha rahatladı. O nedenle bu ürünleri tüketmek diğer ürünleri tüketmeye göre daha avantajlı hale geliyor vergileme sebebiyle.
Hı hı. Peki dolaylı vergileri Avrupa standartlarına çekebilmek için neler yapılması gerekli?
E, dolaylı vergiler Avrupa Birliği'ne uyumda bir e, seçenek değil, bir gereklilik. O nedenle Türkiye Avrupa Birliği'ne tam üyeliği hedeflediği dönemde mutlaka e, Özellikle K D V sistemi başta olmak üzere bizim özel tüketim vergi sistemi dediğimiz sistemi de Avrupa Birliği'ne uyumlu hale getirmek zorunda. Bunu uyumlu hale getirmek mevzuat olarak çok kolay ama finans olarak çok zor. Türkiye'nin mevcut vergi yapısını değiştirmesi gerekir. Daha çok e, işletmeyi, daha çok hareketi kayıt içine alması lazım ki dolaylı vergilerden vazgeçebilsin. Dolaylı vergilerden vazgeçebildiği süre içerisinde artık belirli ürünlerden bu tür vergileri kaldırması, belirli ürünlerde Avrupa Birliği standartlarında vergileme yapması, örnek araçlarda olduğu gibi. Belki Avrupa Birliği'nde de araçlarda farklı vergileme oranları olabilir ama bizimki hala çok yüksek çoğu ülkeden. Bunları düşürmesi gerekiyor. Bu da vergi gelirleriyle ilgili bir olay. Bunları düşürebilmesi için de tabii ki devletin harcamalarını da karşılaması için mutlaka bir yerden vergi gelirine ihtiyacı var. O da nasıl olabilir? Ancak gelir ve kurumlar vergisi üzerinden aldığı vergileri yükseltirse bu tür vergilerde indirime gidebilir veya mekanizmaları değiştirip Avrupa Birliği standartlarına getirebilir. Ama biraz önce söylediğim gibi dolaylı vergilerin en önemli vergisi olan katma değer vergisinde Türkiye'nin mutlaka üyeliği hedefliyorsa Avrupa Birliği'nin standartlarını, normlarını Türkiye'ye taşıması ve uygulamaya başlaması gerekir.
E, son olarak P W C e, olarak biz dolaylı vergiler veya benzeri konularda nasıl destek olabiliriz şirketlere?
Biz P W C olarak e, bundan yaklaşık altı yıl önce farklı bir yöntem seçtik. Ne yaptık? Dolaylı vergilerin tek bir departman altında topladık. E, benim e, ortak olarak hizmet verdiğim bu departmanda biz katma değer vergisi, özel tüketim vergisi, gümrük vergisi, kaynak kullanımı destekleme fonu gibi tüm dolaylı vergileri bir departmanda topladık. Bunun da asıl sebebi Türkiye'nin hala ithalat sırasında, gümrük esnasında, gümrük işlemleri esnasında ciddi miktarda vergi tahsilatı yapması. Türkiye'nin toplam katma değer vergisi tahsilatına baktığınızda belirli dönemlerde yarısı ya da yarısından fazlasını gümrük idaresi yapmakta. O nedenle biz bütün bunları kavrayabilecek, bütün bunları ele alabilecek bir ekip oluşturduk. Bu ekip hem yurt içindeki K D V, Ö T V'ye bakıyor, hem de aynı zamanda ithalattaki Ö T V, K D V uygulamalarına bakıyor. Burada da önemli farklılık yarattığımızı düşünüyorum açıkçası.
Cenk, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı? Öneri veya tavsiye, bu gibi e, herhangi bir şey.
İzleyicilerimize söylemek istediğim tabii ki vergilerden e, dönem dönem hepimiz şikayetçiyiz tüketici olarak.
<laughs>
Ama e, biraz önce söylediğim gibi devletin vergi gelirleri artmadığı sürece bu tür vergilerde ciddi bir indirim beklemek biraz gerçekçi olmaz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki programda yine önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.